Derin bir nefes al. Ve şimdi içindeki ışığı hissetmeye niyet et. Bugün Aslan burcundaki ayın altında kendi parıltını hatırlıyorsun. Kalbinin sesi seni çağırıyor. Cesaret, sevgi ve kendini ifade etme zamanı geldi. İçimdeki lideri onurlandırıyorum. Başkalarının onayına ihtiyaç duymadan içsel ışığımla var olmayı seçiyorum. Kendimi sahneye koymaktan korkmuyorum. Varlığım bir armağan ve bunu saklamıyorum artık. Her kelimem, her hareketim kalpten gelsin istiyorum. Çünkü kalbim bana yol gösteren en güçlü rehber. Bugün cesaretle seviyorum. Cesaretle kendimi ifade ediyorum ve hayatımın başrolünü sevgiyle oynuyorum. Işığımı bastırmak yerine yaymayı seçiyorum. Çünkü başkalarının ışığına ilham olabilecek tek şey benim kendi ışığıma sahip çıkmam. Derin bir nefes daha al ve bu niyetle kalbinin içini genişlet. Sen özelsin. Sen değerlisin. Sen bu dünyaya ışık olmaya geldin.